Kaçtı gitti. Ben de onu takip edeceğim. Koş koş koş. Tek kişi oynadığımın kanıtı. Ya kardeşim gel buraya gel. Seveceğim bir tek seni. Seveceğim. Seveceğim ya. Anladın mı? Seveceğim ben bir tek seni. Tamam mı kuzum? Kafanı okşayacağım. Acıdım sana, acıdım. Biraz zümrüt atayım sana. Bir de bana vurdu. Ben bir tek seni okşayacağım, tamam mı? Kesinlikle okşadım onu. Kılıç yok. Kılıç. Kılıç. Aha, kılıç bendeymiş zaten. Ay ben de seni okşamaya geliyorum. Aha vallahi geliyor. Bakın gördünüz mü? Koştura koştura geliyor garibim. Abi zaten senin bir kalbin olduğunu biliyorum. Benim videom canlı yayında değil. Nereden biliyorsun bunu? He? Nereden biliyorsun? Sen var ya vururum öyle bir. Tavuk sinirleri zorluyorum bak. Ya. Tavuk benim sinirlerimi bozmaya başlıyor. Lan buraya ne oldu? Ay böyle bir şeyler oluyor vallahi. Ay, vallahi böyle bir şey oluyor. Karakterimin şaftı kaydı. Kapı yok. Eyvah. Abi şimdi senin evini komple patlatacağım. Hemen yaratıcı moda geçelim. Bunu göstereceğim ben. Göstereceğim. Camı düzelteyim. Ne yapmış adam ya? Püh. Böyle bir şey yapılmıyor mu? Algide bombamını. Bekliyorum. Koştura koştura gelsin. Zaten o uçmayı bilmiyor bakın. Aha oyunu dondu. Abi ya şimdi hiç savaşmayalım bence. Ben de şu bir tane evi alayım ya. Artık savaşmayalım. Sıkıldım ben savaşmaktan.
Ben de bir tane ev alacağım. Neredesin? Ne, burada mısın? He, evet buradayım. Yokum ya da. Vazgeçtim. Burada değilim ben. Ta şuradayım. Tamam mı? Ya bir dalga geçmeyin sırası değil ya. Ne oluyor? Ya tavuk şöyle bir şeyler yapma bir. Hacker'ım diye hava atıyor adam. Hadi sen de bir tane ev al, bedavaya vereceğim bak sana. Yeşil evi alayım. O da pahalıymış ama olsun. Bedava vereceğim dediğimden hemen alalım. Ben de seni evde izleyeceğim. Nasıl bir şeyler yapacaksın acaba? İzleyicilerimize göstereceğim. Tamam mı? Tamam. Gösteririm. Şimdi gideceğim. Arkadaşlar şimdi ben bunları ama siz beni görmediğinizden anlatamam da. <laughs> Bir tek beni izleyin. Buraya bunu, buraya bunu, buraya bunu. Aha. Aa, sandığın şeye sadaka koyacağım. Dur. Sadaka, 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 sadaka. Heh. O bir evi yapı dursun. Biz de bir o sırada onu izleyelim ya da ben durdurayım. Yapınca görüşürüz. Arkadaşlar ev hazır. Bakın böyle. Ben bir tek mutfak masasını falan koydum. Bir desteğim de benden oldu artık. Kapıya da bir tavuk yazayım. Evlerimizi karıştırmayalım. Tamam mı tavukçuğum? Tamamdır. Sen yaza dur. Tavuk villa gel gel. Buraya da benim evim de böyleydi. Biliyorsunuz. Bizim tavuk acaba evde ne yapmaya çalışıyor? Ne arıyor? Oradan neden gözükmüyor? Evi bu tarafta ya. Ben onun ismini neden görmüyorum? Ya ne yaptın tavuk ya? Oyunda gibi mi gözüküyorsun? He. Gitmiş televizyon izliyormuş. Biraz daha mı kay? Kay kay kay. Tamam. Böyle daha güzel görünüyor.
Ben de geleceğim. Biraz da televizyon izleyelim ya. Çok yorulduk valla. Televizyonda ne gösteriyordu? Bakıyoruz. Ne bileyim ben. Tövbe tövbe. Tövbe bismillah. Sadakayı da alıyorum artık ben. Ya bir niye alıyorum? Küstüm sana. Televizyon bakacağım bir tek. Ya sen de tarihe benzedin. İşin gücün artık senin televizyon bakmaktır. <laughs> Televizyon bakıyor bakın. <laughs> Oy benim güzelim. Neye bakıyorsa siyah yün bu. <laughs> Abi seni görüyorum. Tövbe tövbe. Arkanda göz mü var? Ya öyle deme. Abi Po da katılacakmış yükleyip galiba. Oo, 3 kişi olacağız. Ama bu videoyu sonlandıralım. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.